Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Tamam mı? Yeah. Hello.
Hello.
Biz kahvaltı yapıyoruz.
Ama biz kahvaltıyı bitirdik anneciğim. Biz şimdi seninle çok güzel bir oyun oynayacağız, değil mi?
Evet.
Şimdi bana bakmalısın. Ne diyorduk? Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Biz bugün çok güzel.
Biz bugün doktorculuk oynuyoruz.
Evet, hep beraber başlayalım mı?
Ne oldu? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Burada hayvanlar düşmüş. Bak.
Evet, burada bir hastanemiz var. Burada doktor setimiz var.
Ben doktor setiyim.
Evet, burada yiyeceklerimiz var. Ve burada da hayvanlarımız var. Hastanemiz ve Kuzey. Başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman hadi başlayalım oynamaya. Ne yapıyoruz önce?
Önce bunu hayvanları pastaya yedirelim. Tamam mı? Dondurmaya da yedirelim.
Tamam.
Ama öksürecek şimdi.
Ay hadi o zaman. Hadi başlayalım.
Hadi. Bunları tabağa koy.
Ama of çocuklar, karnım çok acıktı. Sarı geyik hoş geldin.
Başlayalım.
Acıktınız mı?
Acıktı.
Hmm, acaba ne yesek?
Bak burada pasta var.
Of çok güzel.
Dersiniz.
Evet bayılırım.
Bunu tabağa koy, tamam mı? Bunun hayvanları var.
Tamam o zaman bir saniye ne yapalım biliyor musun?
Hı?
Pastacıyı çağıralım mı?
Pastacılar çağıralım.
Pastacı.
Ne istersiniz?
Merhabalar, biz pasta istiyoruz. Bize bir dilim pasta verir misiniz?
Veririm tabii, hemen yapıyorum. Al buyurun.
Ay teşekkür ederim. Hmm. Ama bu neyli bir pasta? Bu neyli pasta?
Neyli pasta mı?
Evet, kirazlı bir pasta mı?
Burada da kiraz var.
Ay. Yok, bir tane yeter hepimize değil mi çocuklar?
Ya da köpek de istermiş.
Köpek de mi istermiş? Tamam, onu da alalım o zaman. Ama onu da çilekli ver bari. Bir tane kirazlı aldık ya. Al kirazlıyı geri. Kirazını al geri. Hayır, bir tane al, bunu al geri buraya.
Ya da ya da burada da var.
Tamam.
Burada da
Tamam, onu da alalım.
kedi istermiş.
Teşekkürler. Ama bak şimdi bunlar çok büyük pasta olduğu için bunlara yetermiş bu pastalar.
Kedi de.
Bak hepsi yiyebiliyor.
Ya. Ya.
Hmm. Merhaba pastacı.
Merhaba.
Bana bakar mısın? Ama bakmıyorsun, pastaya bakıyorsun. Pasta mı seviyorsun yoksa sen? Hmm, ben de severim pastayı, biliyor musun? Hadi bana bir dilim pasta kes. Aa, teşekkür ederim. Yum, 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 yum. Of, bu pasta bir harika dostum.
Kedi
Eline sağlık.
Elini saldı.
Afiyet olsun.
Bir dakika.
Kim istiyormuş?
Kedi.
Ay, o da mı acıkmış? Hadi ona da bir dilim pasta kes o zaman.
Diyorum hemen. Ona da pasta verdik çocuklar.
Evet.
Nom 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 nom. Çok lezzetli. Daha pasta ister misiniz?
Evet, isteriz, isteriz.
Al. Bir tane pasta, başka yok.
İ- Nyam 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 nyam.
Burada da bir tane daha dondurma var.
<gasps> O dondurmayı ben yemek istiyorum.
Al.
Of, dondurma. Dondurmacı. Sen yemek ister misin?
Hayır.
Peki ben yiyeceğim o zaman.
Ağzına çekme.
Tamam, ağzıma tepmiyorum. Yavaş mı yiyeyim?
Eli yoksa. Eriyor.
Eriyor mu? Hızlı hızlı yiyip.
Yeme yeme.
Neden? Hasta mı olurum?
Çok al. Hasta olacaksın.
Hmm.
Çocuk yoksa bana bulaşacaksın sonra.
Tamam. Aa, bakın. Aa, Kuzey, zebranın dişi ağrıyormuş biliyor musun? Hadi ambulansı ara hemen.
Arıyorum. Alo.
Alo.
Ambulans.
Merhabalar.
Zebra hastaymış.
Ay tamam, hemen geliyoruz. Adresi söyleyin lütfen.
Adres. Adres zaten.
Tamam, geliyorum. Anladım ben adresi. Evde misiniz?
Evdeyim.
Tamam, hemen geliyorum. Hoşça kalın. Oo, zebra ağlıyormuş. Al hadi bunu biraz tut, öp de ağlamasın. Kuzey, ambulans geliyor. Hadi onu hastaneye götür.
Bir şey arıyormuş.
Evet, dişi ağrıyormuş.
Geri ambulans.
Ambulans nasıl ses çıkartıyor?
Nani nani nani.
Nasıl ses çıkartıyormuş ambulans bir daha?
Nani nani nani. Dilini kapattı şimdi.
Evet, şimdi sireni kapattı ve ambulans senin yanına geldi doktor bey. Al bakalım hastanı. Aa, dişi ağrıyormuş.
Bu diş tamam mı? Bu diş çürümüş artık. Bu diş çakılır. Şeker yemek yok. Her gün dişlerini fırçalıyorsun.
Peki, hmm, şu anda çok ağrıyor ama. Hadi beni bir muayene edin. İlaç içirin bana.
Tamam. İlaç nerede ya?
Burada yatayım ben biraz. İlacımız nerede? İlacımız burada.
Al.
İlacının tadına bakmalısın. Hadi baktır tadına.
Baktırdım.
İyi, bunun tadı ekşimiş çoraplı pasta gibi.
<laughs> Yatırımızı iyi biliyorsun.
Oo, bir daha hasta olmak istemiyorum.
Tamam. Şeker de yemek yok. Tamam mı?
Tamam, hep fırçalayacağım dişlerimi.
Tamam. Güm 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 güm. Seni çektim.
Evet, dişini çektiği için, diş de bu durumdan çok memnun olduğu için bak gülüyor diş. Gördün mü? Hmm, geçti dişim.
Böyle takılıyor.
Bundan sonra şeker yemek yok. Yesem bile dişlerimi fırçalayacağım.
Tamam.
Çocuklar, siz de dişlerinizi günde iki kere fırçalayın, tamam mı? Yoksa benim gibi dişleriniz çok ağrır. Hmm, ama artık ağrımıyor. Teşekkürler doktor.
Teşekkürler doktor. Celil. Yarın gelirim tamam mı? Vallahi ederim.
Tamam. Baksana. Köpüşün de ateşi varmış.
Hemen bakıyorum.
Al bakalım. Zebra iyileştiğine göre artık evine gidebilir. Heh.
Güm güm güm. Bu hasta çalışmaz. Böyle hasta.
Evet.
Al.
Yemek mi o?
Yemek.
Değil.
Ne peki?
O yemek.
Evet. Yemek mi yesin? İlaç içsin bence. Hmm, ilaçları çok severim ben.
Bunu da seversin ilacı.
Evet, onu da severim. Hmm, bunun tadı reçel gibi.
İyileştin mi?
Reçelli çikolatalı. Ayakkabı gibi. Ha ha ha. İl
İlaçlarımızı iyi biliyorsun.
Evet, biliyorum ilaçlarınızı iyi.
Bilmiyorsun.
Bilmiyor muyum?
Bilmiyorsun.
Peki sen bana öğretir misin?
Öğretirim. Bir, iki, üç.
Öğrendim. Teşekkürler doktor.
Çok teşekkür ederim. Yarın unutma şeker yemeyi, tamam mı?
Hoşça kal.
Mua.
Merhaba doktor bey.
Gözleri yok ama.
Evet, bu ördek çok suda yüzdüğü için gözlerine su kaçmış. Ona göz damlası yapar mısın?
Yapacağım. Tamam. Oldu mu? Şimdi havuzda yüzebilirsin. Götüreceğiz onu.
Ama ne? Evet, teşekkürler doktor. Güzel veteriner.
Ne orada?
Hayvanlarımızı iyileştirdiğin için sana teşekkür ederiz. Hoşça kal. Görüşürüz. Lena günaydın.
Günaydın.
Bak Kuzey, Lena geldi. Biz oynamaya devam edelim mi? Hadi o zaman videomuzu kapatalım. Biz oyuna devam edelim.
Görüşürüz çocuklar. Videoyu kapatıyoruz.
Kendini, kendinize iyi bakın.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hadi başlayalım.